Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl hile oyun yükleyebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya geliyorsunuz. Buradan Google'ye tıklıyorsunuz. Cuhareme de olur arkadaşlar. Evet, Google'ye tıkladık. Buraya ay durun arkadaşlar. Hile APK oyun durun indir yazıyorsunuz ve en üstte çıkıyor arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi en üstte Hile APK oyuncu var. Buna tıklıyorsunuz. Buradan böyle oyun seçebilirsiniz. Böyle oyun oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz oyun var. Hep istediğiniz oyun var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada böyle ilerleme var. İstediğiniz oyunu burada bulup oynayabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi ve bir yolu daha var. Oradan göstereceğim. Adını yazarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan mesela diyeyim sona gideceğim. Hep oyun var ya. Mesela ben buradan hep oyun var. Ay, bir dakika arkadaşlar. Boş verin. Buradan istediğiniz oyunu seçerek oynayabilirsiniz. Ben buradan 1'e tıklayacağım. Ve burada bir de zombi oyunu var. Ben böyle canım istemeyerek bir oyun söyle. Şu mesela Şuradan şunu oynayacağım arkadaşlar. Canım istedi. Şöyle bir oyun oynayacağım. Mesela şu oyunu oynamak istiyorum. Bunu. Oyuna devam diyorsunuz arkadaşlar. Alta iniyorsunuz. Burada buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. En alttaki yeşile tıklıyorsunuz ve istediğiniz sürüm geliyor burada. Evet. Arkadaşlar. Şunu oynayalım. Buradan böyle yaparak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle indirerek oynayabilirsiniz. Oyuna devam et deyip oynayabiliyorsunuz. Bakın burada oyunlar çıktı. Ben bunu oynardım ama kötüye benziyor. O yüzden oynamayacağım arkadaşlar. Mesela şöyle güzel bir oyun yok mu? Dur. Evet arkadaşlar, böyle ben oyun seçemedim. Siz seçebilirsiniz. Buradan seçerek oynayabilirsiniz arkadaşlar böyle. Dur şunu unuttum arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz. Aman. Buraya mesela ne diyeyim? Ne hilesini istiyorsunuz? Mesela istiyorsunuz. Brawl Stars ile ben Brawl Stars oynamak istiyorum. Buna giriyorsunuz. Buradan bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakmıştım. Buradan Brawl Stars ile mod oyun indir diyorsunuz. Burada böyle ay çok aşağı gittik arkadaşlar, özür diliyorum. Burada oyunlar, buradan istediğiniz modu seçebilirsiniz. Ben ön üstteki modu seçmek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, yanlış şeye bak. En üstteki şeye de izin ver, devam et basıyorsunuz.
İsteyenler telefon numarasını yaparak yapabilir ama ben normal olarak hiç telefon numarasına katmayarak buradan Blaster buna basıyoruz arkadaşlar. Ve buradan download'a basıyorsunuz. Türkçe moduyla indire de basabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Hala bende olmadı. Türkçe yapıp deneyelim arkadaşlar bir kere. İndir. Evet arkadaşlar, benim cihaza indirilmediği için ben indiremiyorum. Aslında şöyle de yapabilirsiniz. Bu Türkçe şeyini söküp burada indir şey var. Buna basın. Ve indirilecektir arkadaşlar. Merak etmeyin. Ve indiriliyor mu? İndirildiğinde böyle şey gelir. Buradan dosyalarıma gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada oyunlar var. Blast kura basıyorsunuz ve kuruluyor arkadaşlar. Buradan çıkabilirsiniz. Hiç demeyin. Ben indirmesini bekleyeyim. O zamana kadar bir maç atabiliriz arkadaşlar. Bir dakika, ben hemen geliyorum arkadaşlar.